Herkese selamünaleyküm arkadaşlar.
Team match, let's go.
Bugün Naruto ile birlikte bir tane vs atacağız. VS atarken size bir şey anlatmak istiyorum şu ban olayını. Arkadaşlar Naruto ile vs atacağız şimdi ama böyle ciddi vs değil.
Hoş buldum Sasuke.
Hoş geldin, hoş geldin Naruto. Arkadaşlar siz de hepiniz hoş geldiniz kanalıma.
The blue team has scored for the first time!
O ne ya?
Naruto işte bu Sasuke farkı. Arkadaşlar işte yani bir haftada ya da iki haftada hani iki kere ban yedim, iki kere daha açıldı yani. Çok değişik bir olay. Ya Kofne de öyle oldu galiba, anlamadım. Lan Naruto sakin Naruto. İşte arkadaşlar böyle bir şey oldu.
PUBG dalga geçiyor Sasuke arkadaşlar.
Aynen PUBG dalga geçiyor bizde.
Eğleniyor eğleniyor. İyi eğlenceler Sasuke. Biz de arkadaşlar Sasuke anlatmak istedim ya.
Neredesin gel lan.
Expired!
Kardeşim ne böyle kötü oynuyorsun ya?
Reloading!
Yo, sıfır sıkıntı Naruto. Arkadaşlar isterseniz de VS'yi izleyebilirsiniz.
Clear!
Uy, yargı modun yargı.
Yo arkadaşlar Sasuke videoya geçmeden önce bana salo ağlıyor diyor video benim. Bana öyle dedi.
Aynen.
Ne yapan lan?
Lan hayır ya. Arkadaşlar bu arada size bir şey söylemek istiyorum. TikTok'ta falan çok insan demiş yani Barış abi arkanda, Vuzi abi arkanda, onlar açmış falan. Ama yani çoğu kişi bana yemiş, çoğu kişi de yani bana kaldırılmış. Sadece bazıları kaldırmamış, onlar diyor işte Vuzi abi falan açıyor banınız falan. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi videoda talep oluşturuyoruz. Yani öyle işte.
Ya Buzi abi banla ilgilenmiyor bu arada.
Aynen. Öyle bir şey yok yani. Bir de TikTok'ta falan yedek hesabımız yok bizim. Sadece Naruto YouTube'a bir tane var Naruto'nun hesabı. Kaç bin takipçi? Kaç takipçi?
Benim 150 bine yakın da çok fazla fake açıyorlar arkadaş.
Aynen 150 bine yakın.
Yani bizim adımıza UC hilesi falan yapıyorlar.
Benimki de 200.
İşte inananlar da oluyor. Güzel vurdum bu arada. Ya inananlar oluyor arkadaşlar. Bilmiyorum ya.
Aynen yani kendini Naruto yani şey diyor, canlı yayın açmış. Arkadaşlar takip edin, bunu bunu yapın, size UC vereceğiz, Royal Pass vereceğiz.
Aynen aynen.
Yani direkt kandırıyor işte. İnanmazsanız seviniriz. Yani bizim de tek hesabımız onlar işte. Sasuke abici bir tane var.
Sasuke abici he.
280 bin aynen. Naruto YouTube'da var bir tane sadece. En yüksek işte takipçi olan. Zaten siz anlarsınız arkadaşlar. Öyle olaylar var ya. Ben biraz yani niye öyle ki? Git kendi emeklerinizle bir şeyler yapıp yani yükselebilirsiniz.
Sasuke bir tık canı sıkkın gibi. Oğlum. Kendi emeğinize yükselin ya.
Yani bazıları ama.
Sen niye AVM alıyorsun ki ya?
Lan Naruto sakin. Sıfır sıkıntı Naruto. Arkadaşlar işte olaylar yani böyle. İnşallah bir daha ban yemem.
Amin.
Yani niye yiyeyim ki, yeter ya, yeter vallahi. Bir daha yesem var ya.
Nice shot! Cover me!
Ya Sasuke burada eğlencesine vs atıyoruz.
Yeter artık, yeter.
Niye bokunu çıkarıyorsun ya?
Ne pusmasın Naruto? Öleyim mi? Direkt gelip öleyim mi?
Ya düzgün oynasana. Baksana ben burada tık tık sıkıyorum sen sprey. Vallahi yazık ya.
Kaskımı kırdın Naruto, ben ne yapayım?
Ne?
Kaskım gitti, kaskım. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olabilirsiniz.
Bak pusma yeter ya. M200'ü git al, git al yerden M200'ü.
Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum.
Lan M200'ü al.
Niye?
Git yerden al, yerde kalması sevmiyorum.
Uy.
Arkadaşlar bu arada beni de takip ederseniz çok mutlu olurum.
Yani açıklamada Naruto'nun kanalı var.
Hem açıklamada hem yorumlarda.
Bak size şuradan bir tane taktik verin baba, izle. İzleyin arkadaşlar, izleyin.
Bak göstermiyor.
Lan Naruto dur dur.
Ağlama lan.
Kaymayı kapatalım mı?
Ne?
Kaymayı.
Kaymayı sen bilirsin.
Kapatsana.
Yo yo kapatma.
Kapat kapat.
Oho.
Ben kapattım.
Sasuke ben kaymasız bilmiyorum.
Lan daha zevkli ya. Ama kaymalı daha iyi oynuyorum.
Baksana oğlum kaymasız bu ne ya?
Bence
Açacağım ben.
ikisinde de iyi oynuyorum ya ben. Aynen.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Gel lan buraya.
Yok oğlum 119. Oha ben kaymayı açacağım. M200 al.
Hayır Naruto ağlama ya.
Yo yo açtım açtım.
Ağlama lan.
Vallahi açtım.
Bak görüyorsunuz mu arkadaşlar ya?
119 yiyorsun ya.
Neredesin Naruto, gel.
<laughs> Ne yapıyorsun mal?
Oo, niye çıkmıyorsun oğlum?
<laughs> Mal.
Karşıma çıkacak diye mermim bitecek.
Canım bir oğlum hiç ki.
Çıkmıyor ya. Arkadaşlar bu arada Naruto'nun bugün doğum günü.
Aynen öyle. Aa dur dur. Sasuke susun gibi.
Bugün Naruto kandil gecesi değil mi?
Ne?
Kandil mi ismi ne?
Vallahi bugün de olabilir, dün de olabilir.
Yo bugün.
Bilmiyorum ki.
Arkadaşlar sizin de böyle pusan arkadaşlarınız varsa etiketleyebilirsiniz. Heh, aynen öyle. Naruto pusma yeter ya.
Gram pustuysam ne oluyor Sasuke ya? Ya bir dur bir dur ya.
Alamazsın kardeşim. Ben almıyorum haksızlık olmasın diye. Gidiyorum bir de ağlıyor ya.
Yeleğim yok oğlum.
Alıyor. Ha.
Aa. Oha. Duvar arkası yedim lan.
Ah, kardeşim 90 FPS fark ha. Ne sandın?
Aynen kardeşim, aç kapıyı.
Cover me!
Gel lan.
Oha, duvar arkası yok mu oğlum?
Göster. Ya nasıl bot gibi oynuyorsun ya.
Ya oğlum ya. <laughs> Ya ben oynuyorum Sasuke.
AVM'ye alma Naruto sen ya.
Ya burada eğlencesine oynuyoruz Sasuke, ne ağladım be.
Target down!
Bak bak bak, tryhard tryhard.
Ben ne sandın Naruto? Gel gel gel.
Oğlum bu ne yani?
Sana ne kardeşim, sen de böyle oyna.
Sasuke zaten 90 FPS'in yani, çıkarıp vuruyorsun, ben görmeden yiyorum ya.
<laughs> Arkadaşlar bu arada Instagram'da 100.000 takipçiye ulaşacağım. Çok az kaldım. Oradan hem beni hem Naruto'yu takip edebilirsiniz. Oha!
Sakinleş Sasuke.
Hile! Ay Naruto hile misin lan sen?
Hileyim kardeşim. Bak göster! Ya mal mısın ya? Ya vallahi botsun sen. Yat lan aşağı.
Naruto bak ağlama yeter ya.
Vallahi çok ağlıyorsun yani ya burada.
Arkadaşlar güzel oynuyorum değil mi? Teşekkürler hepinize. Heh.
Uy! Lan oha!
Tam normal vuruşum.
Sasuke videom çıktı. Uy uy, teşekkür ederim Sasuke.
Bilerek arkadaşlar video çıksın diye, yoksa ben böyle oynamam.
Doğum günü hediyesi değil mi? Biliyorum biliyorum, Sasuke bilerek yaptı.
Cover me!
Öldün ki sen. Aa.
Target down!
Ama çok iyi vurdum bu arada Sasuke.
He?
Çok iyi vurdum.
Reloading!
Naruto.
Nasıl vurdum lan?
Kaymayı kapat gel. Kapat kaymayı be kardeşim, kapat.
Cover me!
Öl! Yeter öl ya.
Oha ya, ölmüyorsun ki.
Sen ölmüyorsun lan.
Sen ölmüyorsun ya.
Git kardeşim ya. Can basıyoruz, gelme.
Oğlum böyle oyun olmaz ya.
The red team doesn't have a lot of time left.
Gelme oğlum, canım full. Aa.
Mermi yok Sasuke. Ya akreple dönmesin ya.
Ben burada pusarım da gelmem.
Oğlum rush atıyordum mal.
He?
<laughs> Rush atıyordum.
Ben pusarım diyorum ya.
Reloading. Expired.
He.
Cover me.
Yok oğlum.
Yenildin ki sen Naruto.
Blue team victory.
Ne? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir gram da zorlanmadan yendim.
Oynayamıyorum ben.
İşte size...
Ya oğlum bak pusuyorsun bir de bir gram da diyorsun ya.
Yo. Arkadaşlar işte size bu olayları anlatmak istedim. Yani fake hesap TikTok'ta falan. Nerede görürseniz hepsi yanlış. Yedek hesap. TikTok'ta zaten bundan çok oldu. Sasuke yedek hesap bu falan. Onlar hepsi yalan arkadaşlar. İnanmazsanız sevinirim.
Arkadaşlar benim yeni hesabım Sasuke <laughs> Akşam takip edebilirsiniz.
<laughs> Aynen ya. Hiç onları takmıyorum arkadaşlar bile. Aynen. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Size bunları anlatmak istedim. Naruto'nun kanalı açıklamada abone olursanız çok mutlu olurum. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Heh.